Ay arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim. Şimdi çok çok yoruldum yüklerken. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Ben bu oyunu bak ben 5. Geceyi bitirdim, tamam mı? Yüklenmedi. Sildim. Ama galeriden silmişim. Ondan sonra yükleyip 3 kere yanlışlıkla sildim oyunu. Tam yüklemişken. Yani ben gerizekalılığıma tutmuş 3 kere sildim. Ama umarım bitiririz. O önceki performansımla oynayacağım. Hadi bismillah. Arkadaşlar sorumlu 5. geceye kadar hileli yükledim. Ondan 5. gecede şu an. Yani. Ses geliyor mu? Gelmiyor. Niye gelmiyor oldu? Açalım sesi şuradan. Bu neyse sessiz de oynarız. Lan? Ay çok yoruldum ya, inşallah. Geçeriz şuraya. Ya ben ses olmadan oynayamıyorum ki. Ara illa iki hamlede gideceksin değil mi? Ama ses geldi. Şükür. Ve gitti. Dur be. Ebenin ya yine çok yanlış bir şey yaptık. Öf, niye böyle oldu? Küfür etti. Ondan. Ama niye ya? Dur be. Şimdi hiç girmek istemiyor. Dur lan. Birisi mi arıyor? Durun be.
Tamam. Tövbe estağfurullah. Lan, hep moddan yükledim arkadaşlar. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Nerede bu arada FNAF 2? Nerede? Ne oldu lan? Oyuna hiç çıkmamamız gerekiyor. Ya hadi. Aç. Ne oldu ki şimdi? Bak hala ses. Have us forever, but there must be yellow. Oh, oh, this. Ah bak sonunda gitti. Arada ses yok ya. Onu üzülüyorum ben. Dun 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 dun. Fox. Bak balon boy da tam yerinde ha. Şimdi bayağı bir basacağım. Bu işe. Tamam gitti. Hadi gel. Ben seni bir göndereyim. Gel balon boy gel. Bak fırsatı bildi gelmiyor. Birazdan Mangle da gelecek. Geldi. Bunun arkasında bakın burada çok güzel engelledik.
Ya hadi jumpscare yiyeceğim. Bas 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 bas. Bas. Ayrıca burada arkasında var. Foxy. Yani ondan yani Toy Chica'yı görsem tabii ki de ben basmam. Hadi Mangle. Hadi gel de ben seni bir göndereyim. Hadi gel de bir göndereyim seni ben. Bak böyle var ya zaten sinir. Zaten oyunu yüklerken ayrı bir telaş yaptım. Gitti. 4 kişiniz maşallah. Maşallah. Mekanı da alırsınız yani. Ne biçim koridormuş lan, 4 kişi sığıyor. Ha bak o görüntü, bu görüntü. Dön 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 dön. O herkes bir yere. Bak bu Mangle yine gelecek bize. Mangle çok kaşınıyor. Ha birazdan Withered Bonnie gelecek. Allah'ım. Ne çilem vardı benim de sizin gibi gerizekalılarla çekiyorum lan. Gitti. Ne çıkayım? Lan dur bak. Bir kutu olmasın hep böyle ben Foxy'ye. Foxy var hala lan. Ha saat 5. Hadi hadi ışık ışık ışık. Hep Foxy'yi tutacağım. Ah öldük. Hayır. Öldük. Hayır. Hayır öldü. Ya tam saat 5'ti var ya. Saat 5'te öldük. Bu yine kastı. Böyle benim kendim büyütemiyor mu? Ben büyütemiyorum. Oyuna ne oldu? Çıkmayacağım oyundan. Ne oldu oyuna? Bekle. Aa, uygulama yanıt vermiyor. Niye ya? Bir daha kur diyeceğim. Ayrıca bu video bayağı boyalandı. Çok özür dilerim. Çok kötü yaptık bu videoyu. Özür dilerim arkadaşlar. Finalde böyle bitmesini istemiyordum ben de. Ses yok. Hep böyle oluyor. Yani. Ben de böyle bitmesi olmasını istemiyordum ama. Kısmet. FNAF işte olmaz belki böyle. Springtrap'le vlog. Bu arada tam güçlü Bonnie belası yüzünden yenildik. Bonnie bak şu bu var ya şu. Şu var ya şu. Şu gerizekalı. Onun yüzünden yenildik.
Geldi Fox. Kafama tak. Ara bir ses geliyor, bir ses gidiyor ya. Ya ben onu niye yaptım? Happy Nation, living in happy nation. Hell is forever, no must be yalan. Must be yalan. <laughs> Yani bazı kişiler vardır ya. Hani var pastanede şey süsleri satar. Hani iyi ki doğdun, seni seviyorum aşkım. Aşkım falan. İşte küçük çocuklar şöyle seni seviyorum. Seni seviyorum aşkım. Seni seviyorum aşkım. <laughs> Çok komik oluyor. Lan! Burada mıydın sen? Öldük arkadaşlar. Aç aç. Öldük öldük. Nasıl ölmedik lan? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Kafayı yiyeceğim oğlum, sonunda ne oluyor? Bir o geliyor, bir buradan bu geliyor, bir buradan. Ne oluyor? Aa, ses gelmiş, acı benim sesimi duyuyorsunuz. Değil mi? Değil mi? Bu arada yemek yerken ağzınızda bir şey varken kulağınızı kapatırsanız ASMR oluyor. Bunu bir Nisan'ın üstünde bir arkadaşım öğretti. Size onda yorumlarda görebilirsiniz. Mesela Shorts'ta yorumlarında görebilirsiniz onu. Yunus'u saymayı unutmuşum. Yunus. Buradan sana selamlar. Sınıftan bir arkadaş. Yani ben sınıfı da şu an sülalesini sayarım burada. Yani sayarım derken yani. Mesela Yunus'un amcası, annesi bu işte. Burada Toy Bonnie oyuncağı var. Be. Mangle ne bağırıyorsun burada? Mangle andırma. Sana andırmanı duyamıyoruz. Duymayalım da zaten. Ay bir sessizlik bastı. Ya bak sen ne ara gel. Sorunuz. Bak bir ses gidip geliyor ya. İşte O N S U'ya bakalım. Bonnie yine bize can.
Nasıl? Dın dın dın. Ay, game over al. Çok güzel game over. Ya ben bunu aslında var ya ilk yüklediğimde keşke galeriden silmeseydim. No. Ya arkadaşlar boş verin o mesajı. Anladınız şu an. Arkadaşlar o sırrı açıkçası bu sizi kandırmıyordum ben. Bazen en iyi arkadaşlar videomda aynada biraz böyle telefon kılıfı kelebekli diye göreceksiniz. İşte ben telefonum olmuş annemin <laughs> telefonundan çekiyorum. Ama Temmuz'da olacak. Temmuz'da ayrı bir kanal yapacağım kendi telefonumda. Ekoderi diye. Eğer severseniz, eğer isterseniz kanalım olmasını Ekoderi yazın şimdi kanal. Dın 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 dın. Ne oldu lan? Bir gitmedin sen de. Bak şu. Bak gitmiyor. Bak üçüncü oldu bu Foxy. Bak Foxy canım Foxy, ben seni seviyorum seviyorum. Ama bu yeter he. Ha gitti şimdi. 13 dakika oldu. Dun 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 do di do di dun di do di di do din do do di di do din do do di din do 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 di do di din dun. Foxy gelmiş, bak bu görüntüyü ben görmek istemiyorum. Mangle kafa, Mangle iki kafadan oluşan sen o nesin? Mangle ikinci kafanın adı ne? Gangal mi, Tengal mi? Ne? Yoksa bozuk, yoksa bahçe teli mi? Sen bahçe. Bak ya ses ver ya ses verme. Yani ses ver. Dün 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 dün. Ölüyor. Dur be. Ama kamerayı açtığımda direkt şimdi çıka gelecek. Ha sen burada mısın? Vay namussuz. Bak burada namussuz. Öldük arkadaşlar. Ya ne yazacak sanki ya? Oğlum ses olmadığı için biz yapamıyoruz. Niye ses açılmıyor?
Bunu bir gün bitirmem gerek. Şimdi kontrasyonumu topluyorum. Bu işi bitiriyorum. Dönün. Şimdi tüm etrafa bakıyorum. Biz müzik kutusunda olmamız gerek. Herhangi şu Bonnie ile çıkabilirse şu üçlüye çok, şu dörtlüye çok dikkat edin. Durun bir. Duyamadım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Duydum, dur be. Çok özür dilerim. Kapatmam gerek. Görüşürüz.